Efendim kısa bir aradan sonra yeni bir katre ile huzurlarınızdayız. Programımız bugünlerde her gün yayınlandığı için bir gün arayla demek daha doğru. Bugünkü katreye hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlayarak hoş geldiniz diyorum. Bugünkü katremizin konusu Şükür Risalesi mütalasının devamı şeklinde olacak. Ve Şükür Risalesi Risale-i Nur'daki sıralamada 28. mektubun 5. meselesi olarak yer bulur ve önemli bir risaledir. Kısalığıyla beraber çok uzun, geniş ve yüksek bir hakikati ders verir. Aynı zamanda imana, Kur'an'a ve sünnet-i seniyyeye hizmet yolu olan Risale-i Nur'un da kendisi için belirlediği dört esastan biridir. Acz-i mutlak, fakr-ı mutlak, şevk-i mutlak, şükr-ü mutlak dediği dört esastan biri şükürdür ve şükür, Üstad Bediüzzaman'ın tabiriyle mesleğimizin en mühim esasıdır. Öyle diyor kendi hizmet yolunu tarif ederken mesleğimizin en mühim esası olan şükür diyor. Bu noktada Şükür Risalesi de dolayısıyla en mühim esas olan şükrü anlattığından en mühim risalelerden biri oluyor. Sıklıkla okunan ve tekrarla ders alınan risalelerdendir. Biz de bugün bu şükürsüz zamanda olmamızdan dolayı sık okumamız gereken bu risaleyi yeniden mütalaya başlamış olduk. Evet, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakîm'de Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ifade ve üslubuyla şiddetle ve tekrar ile şükrü emrediyor. Biz bu bahsimizin başında yine o ayeti kerimelerimizi okuyalım, zikredelim ve onlardan medet alalım. Bismillahirrahmanirrahim ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Kur'an-ı Mucizül Beyan tekrar ile efela yeşkurun, efela yeşkurun ve seneczi'ş şakirin le in şekertum le ezidennekum belillâhe fa'bud ve kum mineşşakirin gibi ayetlerle gösteriyor ki Halik-i Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Furkan-ı Hakîm'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ fermanıyla Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette 31 defa şu ayetle tehdit ediyor, şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Kesintisiz olarak okuduğum bu bahsin girişinde Sıralamadan anlıyoruz ki o seçilen, Kur'an-ı Hakîm'den seçilen ayetlerin buradaki sıralamasından anlıyoruz ki önce iki defa efela yeşkurun, efela yeşkurun Yasin suresi 77. ayeti olarak ferman edilmiş ve bu ayeti kerimeyle biz bir defa ikaz ediliyoruz ve toparlanıyoruz. Şükretmezler mi hala diyor çünkü. Hala şükretmezler mi? O zaman toparlanıyoruz. Gafletten uyandırmak için iki defa tekrar edilmiş görünüyor. Sonra, yani buradaki sıralamada iki defa tekrar edilmiş görünüyor. Sonra ve seneczi şakirin. Biz adeta toparlanınca şunu sorar gibi olduk. Şükredersen bunun karşılığında bana ne var? İnsan çünkü peşin ücretçidir. Ücret bulmazsa iş yapmak istemez. Böyle bir fıtrata sahip olduğundan o fıtratın fatırı vaat ediyor. Ali İmran suresi 145. ayetinde açıkça şükredenlere büyük bir mükafat hazırladığını vaat ediyor. Elbette mükafatlandıracağız diyor. Vaadinde hulfetmeyen zat, vaadinden dönmeyen zat mükafatı vaat ediyor. Öyleyse verecek. Biz o zaman diyoruz ki peki bu sürekli olmasını isterim ama ben. Mükafat sürekli olsun isterim diye bakıyorum insan nevi olarak. O zaman leyin şekertum le ezidennekum. Yani şükredenleri müjdeliyor. Elbette şükretmeye devam ederseniz ben de daha çok veririm. İnsan çünkü hem arttırmak ister, helmin mezit der. O zaman o nimetler artsın ister. O zaman Kur'an'da diyor ki o zaman sen şükrünü devam ettir ve artır. Ben de senin üzerine nimetini artırayım diye Rabbimizin lisanıyla ferman ediyor. Yani mütekellim-i ezeli böyle ferman ediyor. Doğru ifadeyi kullanalım. Evet. Kur'an'la böyle ferman ediyor. Kur'an lisanıyla. Ben ifadeyi ters kullandım. Kastım buydu. Mütekellim-i ezeli Kur'an lisanıyla böyle söylüyor. Leyin şekertüm le ezidennekum. Yani şükredenlerin üzerine nimetini artıracağını vaat ediyor. Sonunda da insanı tarif ediyor. Ve o tarifi de bir davetle yapıyor. Böyle ol ve şükret. Nasıl olacak insan? Belillahi fe'bud. Yalnız kulluğunu Allah'a göster. Dağıttığın bütün o ibadetvari davranışların hepsini kes, topla. İbadetini yalnız Allah'a tahsis et. Ve yalnız o kainata dağıttığın şükürleri de toplayıp yalnız onun sahibi olan Rabbine şükret demiş oluyor. Bu ayeti kerimeyle de şükrün hakiki hedefini, sahibini ve Layıkını gösteriyor. Böylece de insanı ikaz ediyor. İşte bu suretle derse giriş yapmış. Şimdi kainattaki sıralamayı burada bizim nazarımıza sunuyor, hatırlatıyor. Kainatta mevcudatın daire şeklinde dizilmesinin ortasında hayat konulmuş. O hayatın merkezinde, madem özür dilerim, mevcudatın merkezinde hayat var. O hayat sahipleri o mevcudat içinde demek ki bir özel kıymet kazanmışlar. O zihayat içinde de merkez olarak insan seçilmiş. Ve bütün mevcudat o insana hizmet ediyor şeklinde görünüyor. Doğrudan ya da dolaylı şekilde ona hizmet ediyor ve ettiriliyor. Şimdi müşahedemizi sürdürelim. Kainat ve mevcudat üzerindeki müşahedemizi, gözlemimize, müşahedemizi ve gözlemimizi sürdürelim. Sonra görüyoruz ki alemi insaniyet de, belki hayvan alemi de, yani canlılar alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor. Ve noktayı merkeziyede rızık vaz edilmiş. Şimdi mevcudatın merkezi hayat. Zihayat demek ki orada özel bir kıymet kazanıyor varlıklar içerisinde. Biz bunu Türkçe'de bugün varlık diyoruz ama Risale-i Nur varlık kelimesini kullanmıyor. Çünkü o faili hatırlatmadığından olmalı. Mevcudat diyor. Mevcudat ismi mef'uldür, yani var edilenler. Kendi kendine çünkü hiçbir şey var olamayacağını ihsas ediyor bu kelime. Faili bildiriyor. O mevcudatın merkezinde hayat var. Hayatın merkezinde insan var. İşte o alemi insaniyetin ve canlılık aleminin de bir daire şeklinde teşkil edildiğini görüyoruz. Noktayı merkeziyede de rızık vaz edilmiş. Evet, mevcudat hayata, hayat insana, peki insan neye? İnsan da rızka bakıyor. O zaman ne oldu? Bütün kainat mevcudatıyla, zihayatıyla, insanıyla, hayvanıyla neye bakıyor? Rızka bakıyor. Ortaya rızık konulmuş aslında. En merkezde rızık var. Bütün nev-i insanı ve hatta hayvanatı rızka adeta taaşşuk ettirip, rızka adeta aşk derecesinde bağlayıp, onları umumen rızka hadim ve musahhar etmiş. Onlara hükmeden rızıktır. Evet, bütün mevcudatın insana hizmetinde de esas rabıta noktası rızık cihetidir. Onu anlıyoruz. Bütün hayvanata ve bütün insanlara adeta aşk derecesinde rızka karşı bir alaka konulmuş, derc edilmiş fıtratlarına, hepsini rızka hadim etmiş ve Anlaşılıyor ki o zaman onlara hükmeden rızıktır. Şimdi biz çevremizdeki bir insana sorduğumuzda ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Yuvarlanıp gidiyoruz işte, ekmek parası ne yapalım diyor. Hatta bu ekmek parası tabirine ben bazen takılıyorum. Şimdi mesela trafikte kural ihlali yapan bazı meslek erbabı var. Burada zikretmeyeceğim şimdi, alınmasınlar. Hepsi öyle değil şüphesiz. Çok kural ihlali yaptıkları için çok insanın öfkesini kazanan bu insanlara bazen sitem edildiği zaman ya niye kurallara uymuyorsunuz? Yani şeritlere uymuyorsunuz, durmamanız gereken yerde duruyorsunuz, trafiği tehlikeye sokuyorsunuz denildiği zaman elini açıp diyor ekmek parası abi ne yapalım idare et diyor. Ben de o zaman diyorum ki peki yani sen ekmek parası peşinde koşarken bu kadar telaşlısın da yani bu arkanda senin yüzünden tehlikeye düşen insan ne peşinde koşuyor? O da rızık peşinde, o da ekmek parası peşinde koşuyor. <laughs> Yani neticede hepimiz rızık için çalışıyoruz zaten. O kural ihlalinin de bir neredeyse mazereti sayılmış. Ekmek deyince hepimiz diyoruz tamam neyse hadi tamam olsun falan. Aslında bu derecede bize tesir eden hakikat ne o zaman? Rızık. Rızık deyince hepimiz duruyoruz yani. Ya adamın ekmeğine mani olmayalım. Türkçemize böyle sözler girmiş ya mesela. Neyse adamın ekmeğine mani olmayalım. Ya şimdi mesela bir cezayı hak etmiş insanın bile affedilmesine ve sebep oluyor yani. Hatta deniliyor ki bazen ya şimdi ona bir zarar gelirse çoluk çocuğu rızıksız kalır yani falan. Böyle yani bu çeşit rızık hükmediyor yani. Günlük hayatımızda bile tezahürleri var diye bunu söyledim. Farkında olalım ya da olmayalım. Yani şuurla veya şuursuz mutlaka bunu söylüyoruz. Hatta kimi zaman böyle bazı ortamlarda yani bir ekmek başa bela falan denir mesela. Niye bela? Allah korusun bela olur mu? Aslında bir nimet. Fakat böyle tersinden anlatımlar da vardır. Yani insanların kimi zaman rızık peşinde helak oldukları, rızık peşinde hırs gösterdikleri için başlarını belaya soktukları, maddi ve manevi helaketlere düştüklerini anlatmak için bir ironi yapılır yani. Ekmek bela değildir de işte bir ekmek başa bela. Aslında başa bela eden insanın kendisi hırs gösterdiği için filan. Neyse neticede insana hükmeden nedir? O zaman bu kainat düzeni içerisinde kanun olarak söylüyoruz hükmeden. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu rızık hakikati ve onun dağıtılmasındaki kanun insana hükmediyor. İnsana ve hayvana ve bütün mevcudata. Dolayısıyla ev mevcudata yani. Rızkı da peki şimdi rızık hakikatini kainatın, mevcudatın, zihayatın merkezinde madem bulduk, keşfettik. Şimdi rızka bakalım. Aslında şöyle hayalimizi biraz daha genişletmek için söyleyeyim. Yani bir kurgu yapalım müsaadenizle.
Şimdi son zamanlarda mesela Cenab-ı Hak o teknik imkanları kullarına bahşettiği için bu kolay yapılabilen, uygulanabilen bir şey oldu. Şimdi bazı filmlerde yapıyorlar. Bir zoom tekniği kullanarak kamerayı en üstten dünya üzerinden tutarak, yani bir tabii simülasyon yapılıyor. Yani bir belki tasvir o. Oradan mesela bir şehre inecekse önce o ülkeye iniyor. Ondan sonra o ülkede o şehre iniyor. O şehirden sonra o şehirdeki bir mahalleye, o mahalleden bir eve, o evin kapısından giriyor veya penceresinden, her neyse, isterse bacasından, mühim değil. İçine giriyor. İçinde bir odaya giriyor. Odada bir şeyi gösteriyor neticede. Anlıyoruz ki aslında demek ki bu filmde bu şey çok önemli yani. Şimdi burada da bu teşbihimi mazur görün lütfen. Yani çok birebir uymuyorsa da hani çok üzerinde durmayabiliriz. Fakat burada böyle bir zoom tekniği kullanıldı sanki. Önce kainat, yani hilkat alemi, sonra onun merkezi daire şeklinde çizildikten sonra merkezi bulundu, merkezinde hayat. O hayata inildi, hayatın zihayat olarak parladığı göründü. Yani hayat demek ne demek? Hayat zihayat üzerinde görünüyor. Canlılık, canlılar üzerinde göründüğü için canlılar dedi. O zihayat dairesini de bir daire şeklinde çizdikten sonra merkezine insanı koydu. Biraz daha yaklaştığı zaman hayvan aleminin de insan aleminin de bir daire olduğunu gördü. Oradan da rızkı buldu. Rızka dokundu. Şimdi biz rızkı bulduk. Peki bakalım. Madem zoom tekniğiyle bu kadar ince küçük noktayı bulduk ama aslında en büyüğü, en esası budur. Bütün kainatın dönüş düzeni bu rızık miline bağlanmış. Bunun etrafında dönüyor madem. Milini bulduk. Dairenin milini bulduysak o zaman şimdi bunun üzerine tefekkürümüz gelişebilir. Yani önemli olan önce o mili bulmaktı. Kainat madem bir daire şeklinde teşkil edilmiş, hilkat alemi, onun milini rızık olarak şimdi buradan bulduğumuza göre devam edelim. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki hadsiz nimetleri camidir. Rızık deyince, peki bu rızık dediğin sadece mesela insanların bildiği maddi rızık mıdır? Hemen hayır dedi. O kadar geniş ve zengin bir hazinedir ki rızık hakikati kainatta hadsiz nimetleri camidir. Sınır konulamayacak bir hazine olduğunu görüyoruz o zaman. Kainat o kadar zaten küçük bir mile bağlanamazdı. Muazzam ve hadsiz Bir mil olmalı ki bütün kainat çünkü onun etrafında tutsun yaratıcı. Tutmuş da zaten. O zaman o hakikat çok büyük ve hadsiz bir hakikat olmalı. Hatta rızkın çok envaından yalnız bir nev'inin tatlarını tanımak için, rızkın çok çeşitleri var madem, hadsizdir dedi burada. Çok türlerinden yalnız bir nev'inin tatlarını tanımak için lisanda kuvve-i zayika namında bir cihaz ile mat'umat adedince manevi ince ince mizancıklar konulmuştur. Demek kainat içinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en bedi hakikat rızıktadır. Yani şimdi biz insanlar ilk derdimiz nedir? Tatmak. Yani rızıkta ilk muhatap olduğumuz şey nedir? İlk rızık mat'umat, yiyecekler yani. Onun için mesela Risale-i Nur'da insanın bu aleme gönderilmesinin anlatıldığı yerlerde, insan, kainat ve Allah münasebetinin anlatıldığı derslerde ekseri verdiği bir misal var. O da anne sütü. Bu şaşırtıcı temsil sürekli tekrar edilince şunu anlıyoruz ki, kainatta madem bir mil şeklinde rızık hakikati var, insan da o kainatın mevcudatı içinde bir merkez, İnsanı rızka bağlayan birinci bağ anne sütü. Dünyaya gözlerini açtığı anda ilk bulduğu rızık anne sütü. Onun için Risale-i Nur'da bu anne sütüne çok bu şekilde işaretler var. Rızık hakikatinin de insanla ilişkilendirilmesi sırasında gözünü dünyaya açtığında daha, hatta daha gözünü açmamışken o masum yavruların, sadece insanların da değil, hayvanat alemi içinde geçerli bu. Hayvan yavrularının da daha neredeyse ayağa kalkamayacak ve gözünü açamayacak derecedeki hayvan yavrularının da bir kısmının ilk bulduğu rızık anne sütü ve rızıkla temas var ilk önce. Enteresan. O yavrular ne anneyi tanır ne babayı tanır ama sütü tanır. Onun için Cenab-ı Hak en başta o masum yavrularla bize bir ders veriyor ve o masum yavru nasıl ki sütünü alıp uyuduğunda huzurla rahata erdiğinde Rabbimiz aslında o rızıkla onu rahatlattığından hareketle bize işte ancak Allah'ın lütuf ve rahmetiyle ferahlayabilirsiniz diyor adeta. Rızkın pek çok envaı olduğunun da bir işaretidir. Ancak Allah'ın rahmeti yar olursa insan anne sütünü alan bir yavru gibi sakinleşir, huzur bulur. Ayet-i kerimede açıkça söylendiği gibi. Onlara söyle, Ancak Allah'ın lütuf ve rahmetiyle ferahlansınlar. Bu onların dünyada toplayıp durduklarından hayırlıdır. İşte Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin de nimetleri o kadar fazla ki o hadsiz dereceye gelmiş. Onların hepsi bir numune olarak mesela bu kadar genişliğine ve sınırsızlığına lisanda, yani dilde kuvve-i zaika namında bir cihaz konulmuş. Dil küçük bir et parçası ama çok vazifeler yaptırılıyor malum ona. Yaptığı bir vazifede tat almak, ya bir et parçasına kaç vazife yüklenmiş yani enteresan. Hele o bir vazife kaç mizancıklarla donatılmış yani. Sayısız belki de. Binlerce tadı insan birbirinden ayırt edebiliyor o küçücük cihazıyla. Ağzının tadı bozulunca nimetlerin tadı da kayboluyor onun için. Evet, demek ki kainat içinde en acayip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en bedi hakikat rızıktadır diyelim. Rızkımızı bulmuşken kısa bir ara verelim. Katreyi ikinci bölümde Şükür Risalesi ile sürdürelim.